Bu, firmamız tarafından üretilen Wendy Ordusu yeşil kurşun geçirmez kasktır. Kafayı yaralanmadan iyi koruyabilir. İkili raylar ve braketler gibi aksesuar montaj sistemi ile birlikte gelir. Gözlük, gece görüş gözlüğü, kurşun geçirmez maske ve aksesuarları kolayca monte edin. Nem emici köpük darbe pedi. 14 mm kenar kalınlığı. 9 mm mermi tehdidine etkili bir şekilde direnebilir.